Bu arada tabii e, e, Sayın Genel Başkan'la e, ekonomiyi de konuştuk. Diğer konuları da e, konuştuk. E, ekonomideki tabloyu da konuştuk. Özellikle e, enerji konusu, elektrik fiyatları, enerji doğalgaz fiyatları, bu fiyatların sanayiye getirdiği maliyet, o maliyetin vatandaşa yansıması, bunlar da elbette görüşüldü. Organize sanayi bölgelerinde üç gün süreyle e, doğalgazın kesilmesi, üretimin aksaması bizim Cumhuriyet tarihinde karşılaştığımız ilk olaydır. Bu kadar vahim bir tabloyu Türkiye hak etmiyor. Bu şunu açık ve net olarak gösteriyor. Türkiye yönetilmiyor. Türkiye savruluyor. Sorunları çözme iradesi yok ortada. Sorunların arkasına takılıp giden ve savrulan bir iktidar var. Her açıdan, bizim açımızdan özellikle son derece kaygı verici bir tablo. Hiçbir öngörülerin olmadığını da net olarak ortaya koyan bir tablo. Değerli basın mensupları, size şu rakamları vereyim. Bakın, iki bin yirmi bir yılının Ekim ayında depolama kapasitemiz yüzde elli dört. iki bin yirmi birin Ekim ayında. iki bin on sekizin Ocak ayında depolama kapasitemiz, daha sonra depoda bulunan doğalgaz miktarı iki bin on sekiz Ocağı'nda yüzde yetmiş üç. iki bin on dokuz Ocağı'nda yüzde yetmiş iki. iki bin yirminin Ocağı'nda yüzde altmış. iki bin yirmi birin Ocağı açıklanmadı ama Ekim'inde yüzde elli dört. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında depolama kapasitesi değil, var olan doğalgaz yüzde otuz iki seviyesine inmiş durumda. Devleti yöneten kişi, irade şunu görmek zorunda. Ya bu kışın doğalgaz kesilirse ne olacak? Var olan depolar doldurulmuyor. Niçin doldurulmuyor? Neden sanayi üretiminde bu kadar ciddi bir aksaklığın ortaya çıkmasına izin veriliyor? Bu Türkiye'nin yönetilmediğini gösteriyor. Böyle bir acı tablo var. Bunu da bu vesileyle değerli basın mensuplarıyla paylaşmış olayım.
Yani arkadaşlar sadece Merkez Bankası'nın rezervleri tüketilmemiş. Arka kapıdan biliyorsunuz ülkenin doğalgaz rezervleri de maalesef dikkatli yönetilmemiş. Merkez Bankası rezervini tüketen hükümet aynı savruklukla ülkenin doğalgaz rezervini, yani depolarında olması gereken stratejik rezervleri de maalesef düzgün yönetmemiş, onu da tüketmiş. Buradan o anlaşılıyor. Evet, eğer sorusu olan arkadaşlarımız varsa e, soruları alalım. Evet, sizden başlayalım, hanımefendiyle başlayalım. Buyurun.
Efendim siz de
Bir mikrofon gelsin ki herkes duysun.
sorum her ikinize de olacak. Siz de değindiniz aslında ama biraz K R T Televizyonu Bala Ateş. Efendim, e, ikiniz de konuşmanızda değindiniz ama birazcık açmak gerekirse İran kaynaklı olarak elektrik ve doğalgazda kesinti yaşandığı, yaşanacağı ifade edildi. Gerekçe olarak İran'daki gaz akışındaki sıkıntı gösterildi ama sizce asıl gerekçe ne olabilir? E, bir değerlendirme de alabilirsek ikinizden de.
Buyurun.
Ee, İran hükümetinin yaptığı resmi açıklamaya inanmak zorundayız. Ee, bir devlet bir açıklama yapıyorsa o açıklamanın e, e, doğru olduğuna inanmak zorundayız. Burada sorun yeni bir sorun değil aslında. Geçmişte de kış aylarında zaman zaman doğalgaz kesintileri oldu. Ama depolarımız doluydu. Sorun var olan depoların doldurulmaması. Düşünün, iki bin on sekiz Ocağı'nda var olan de-, depolardaki gaz yüzde yetmiş üç olan da de, de, oranda depolar dolu, şimdi yüzde otuz iki seviyesinde. Niçin? O dönemin iradesiyle bu dönemin iradesi arasında ciddi bir fark var. Çünkü o dönem kısmen olsa acaba yönetilebiliyor muydu diye ülke, en azından liyakatli kadrolar kısmen de olsa vardı. Şimdi kimse yok. Yüzde otuz iki seviyesine inmiş. Fatura kime çıkıyor? Fatura sanayiciye çıkıyor. üç yıl, üç ay süreyle diyor. üç, affedersiniz, e, üç gün süreyle ben şey vermeyeceğim diyor. Doğalgaz vermeyeceğim size. Elektrik üretimi olmayacak diyor. Fatura kime çıkıyor? Sanayiciye çıkıyor. Sonuçta hepimize çıkıyor fatura.
Evet, e, yani bu e, gerçekten doğalgaz depoları varken, hele hele kışa girerken bu depoların tam kapasiteyle kullanılmamış olması affedilebilir bir hata değil. Yani şu andaki sistemin yürümediğini, ülkeyi yöneten sistemin ve zihniyetin bu ülkeyi artık yönetemediğinin bir örneği daha. Stratejik petrol rezervleri, yani depoları, stratejik doğalgaz depoları, bunlar bir ülke için çok önemlidir. Yani dışa bağımlılığın olası risklerine karşı ülkeyi korur. Bunun için o kadar depolama kapasitesi oluşturuldu. Bunun için o kadar yatırım yapıldı. Ee, eğer kışın ortasında elimizdeki doğalgaz depoları boş bir şekilde ya da tam kapasitesiyle kullanılmayan bir şekilde bu kışa girdiysek bu çok ciddi bir yönetim zafiyetidir, zafiyetidir ve şu andaki ülkeyi yöneten sistemin ve zihniyetinde artık işlemediğinin bir başka vahim örneğidir maalesef. Buyurun.
Artı T V'den Hayri Demir. Ee, Altı Muhalefet Partisi'nin yaptığı çalışmanın tamamlandığı belirtildi. E, bu konuda Ocak başında bir kamuoyuna açıklanması beklentisi vardı ama e, Ocak ayı neredeyse bitmek üzere. E, ne zaman açıklanacak? E, genel başkanların katılımıyla mı? E, bu konuda nasıl bir takvim işletilecek?
Buyurun.
E, güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili çalışmalar yeni sonuçlandı. E, büyük bir uyum var. Önümüzdeki süreç içinde e, diğer sayın genel başkanlarla da konuşacağız. Umarım bütün genel başkanların katılımıyla kamuoyuyla paylaşacağız sonucu.
Evet, yarın akşam biliyorsunuz bu altılı komisyon yine bir araya gelecek yarın akşam. O komisyonda iletişimin takvimi, yöntemi, bütün bunları beraberce, ha, düzeltiyorum, çarşamba akşamı. Çarşamba akşamı bir araya gelecekler arkadaşlar. Bunların hepsini konuşup bir karara bağlayacaklar. Biz zaten arkadaşlarımıza yetki devrini çoktan yapmış durumdayız. Komisyon neye karar verirse en azından biz Deva Partisi olarak komisyonun kararına uyarız. Öyle diyeyim yani. Buyurun.
Fırat Irmak, Fox Haber. Efendim, e, Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin hafta sonu bazı açıklamalar olmuştu. E, Merkez Bankası'nın e, ve para Merkez Bankası'nın ve politika faizini önemsizleştirdik. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok öyle bir şey. Siyasetçi olarak biz sorumluyuz dedi. Hem bu açıklamaları hem de enflasyonla ilgili de bir açıklaması oldu. iki bin yirmi iki sonuna kadar yüzde otuzun altına enflasyonun inme potansiyeli yok dedi. E, her iki lidere de olacak değerlendirmeniz.
Evet, buyurun.
Sayın Nebati e, aslında hepimizin bildiği bazı gerçekleri rahatlıkla dile getiriyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok diyor. Ben sorumluysam diyor, ne demek bağımsızlığı? Dolayısıyla ben ne talimat verirsem Merkez Bankası da onu yapmak zorunda. Ama yasası öyle demiyor, önemli değil. Zaten anayasa askıdaysa yasalar da askıdadır. Dolayısıyla böyle bakıyor. Ee, politika faiziyle ilgili söylediği, eğer politika faizi sorun olmaktan çıktıysa, e, diyorlardı zaten bu faiz e, e, doğru değil diye, o zaman sıfırlasınlar faizi. Talimat versinler, faizi de sıfırlasınlar, mesele de bitmiş olur yani.
Evet, yani bu Merkez Bankası'nın politika faizi önemsiz de, yani Eylül'den bu yana yüzde on dokuzdan yüzde on dörde Merkez Bankası'nın faizinin düşmesiyle eş zamanlı olarak, ki Merkez Bankası'nın faizi nedir? Bankaların ödediği faizdir. Bankaların Merkez Bankası'nın ödediği faizdir. Eş zamanlı olarak vatandaşın faizine ne oldu? Bir de ona bakmak lazım. Yani eş zamanlı olarak vatandaşın faizi, yani asıl ticari kredilerin faizi, ihtiyaç kredilerinin faizi beş puan, altı puan, yedi puan arttı. Hazinenin borçlanma faizi daha Eylül ayında yüzde on yedi iken Yıl sonunda yüzde yirmi beşe çıktı. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın uyguladığı faiz önemsiz de niye döviz kuru Eylül ayında sekiz otuzda bugün on üç buçuk civarında dolaşıyor? Yani bunları da herhalde hükümetin açıklaması lazım. Yani yanlış zamanda yanlış iş yapanın bedelini tüm toplum çok ağır ödüyor. Bu bedeli şu anda inanılmaz yüksek elektrik faturaları olarak her hane halkı ödüyor. İnanılmaz yüksek doğalgaz faturaları olarak toplumumuzun büyük bir kesimi bu yanlış kararların faturasını ödüyor. Yani döviz kuru dört aylık bir sürede sekiz otuzdan on üç buçuğa çıkmasaydı ne elektrik fiyatları bu kadar artardı ne de doğalgaz fiyatları bu kadar artardı. Yani bir tek kişinin yanlış bir tezinin inatla, ısrarla koskoca bir ülkeye dayatılmasının sonucunda seksen dört milyon bedel ödüyor. Bu yanlış uygulamaların sonucunun bedelini herkes ödüyor. Vatandaşlarımız şu anda sadece sabrediyor. Yani seçim günü nasılsa bir gün gelecek diye vatandaşlarımız sadece sabrediyor. Eğer hala bugün itibariyle vatandaşlarımızda eğer bir pasif bir e, isyan varsa, pasif bir haykırış varsa bu pasif duruşun tek sebebi bir gün seçim sandığının insanların önüne geleceği beklentisi doğrusu. Buyurun.
Bağımsızlığı ile ilgili, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili böyle bir şey yok. Sorunun siyaset çıkartılıyor.
Yani açıp bir Merkez Bankası'nın kanununu okumalarında büyük fayda var ya. Yani hukuk dışı çalışmaya çok alıştıkları için. Yani bir ülkenin cumhurbaşkanı çıkıyor, ben Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum diyor, saygı duymuyorum diyor. Alt mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyor, uymayabilir diyor. E zaten anayasayı yok sayan, hukuku hiçe sayan bir yönetim zihniyeti varsa, Merkez Bankası'nın kanunda bağımsız yazdığı halde bağımsız değil diyen bir bakanın olması bu resim içerisinde çok da şaşırılması gereken bir şey yok. Yani hukuka bağlılık, hukukun üstünlüğü, böyle bir şey artık aramayın bugünkü hükümette yani. Bugünkü hükümette hukuk yok, keyfilik var. Yani kural yok, ben yaptım oldu bitti demek var yani. Dolayısıyla e, açsınlar Merkez Bankası'nın kanunu okusunlar, ne yazıyormuş kanunda yani. Dolayısıyla e, bu, bu, bu konu e, gerçekten e, herkese zarar veriyor. Yani sadece ülkeyi yöneten üç beş kişi kendi kararlarının, yanlış işlerinin sonucunu, ceremesini çekseler öyle değil. seksen dört milyon şu anda ağır bir bedel ödüyor bu yanlış işler yüzünden. Buyurun.
Sercan İke, Tele bir. Efendim bugün RTÜK olağanüstü bir toplantı sonrasında Tele bir'e ve başka kurumlara da yine ağır cezalar verdi. Bununla ilgili her iki genel başkan neler söylemek ister? Ayrıca bir de üçüncü ittifakla ilgili iki genel başkanın da değerlendirmelerini alabilir miyiz?
E, RTÜK'ün e, bir e, infaz kurumu haline dönüştüğünü biliyoruz zaten. Normal gününü bile beklemeden, aldıkları talimatın gereğini yerine getiren, bağımsız iradesi olmayan bir kurum. Öyle düşünüyoruz. Yaptığı uygulamalarda bizi haklı, ya bu görüşümüzü haklı kılıyor. E, dolayısıyla e, televizyonların yayınlarına müdahale etmem, onları e, cezalandırma ve bu cezalandırmayı yaparken sadece iktidara eleştiren kanallara bu cezayı verme, iktidarı öven kanallara ise hiçbir yaptırımın uygulanmaması, bir çifte standardın uygulanması orayı bir infaz kurumu haline dönüştürmüş durumda. Başındaki kişinin de e, bağımsız bir iradesinin olduğunu düşünmüyorum. Alınan talimatın gereğini yerine getiriyor diye düşünüyorum. E, diğer sorunuz e, üçüncü ittifak olabilir. Demokrasilerde üçüncü ittifak da olabilir. E, siyasi, siyasal partiler iki ittifakın dışında kalan ya da iki ittifaka e, mesafeli olan e, diğer partiler bir araya gelebilirler. Bir üçüncü ittifakı oluşturabilirler. E, demokratik standartlarımızın gelişmesi açısından, demokrasinin daha sağlıklı bir zeminde yürümesi açısından önemsiyorum, önemlidir.
Bu RTÜK yoluyla e, televizyon kanallarına verilen cezaların önemli bir kısmı, büyük bir ağırlığı aslında e, hükümetin e, elindeki denetim sopasını kendi istediği çizgide yayın yapmayan kuruluşları yola getirme, kendilerine göre yola getirme çabası olarak ben görüyorum. Ağırlıklı olarak maalesef kararlar böyle. E, normalde bağımsız işlemesi gereken e, RTÜK sadece biliyorsunuz kararlarla işlemiyor. Bazen direkt telefon ediliyor. Yani resmi karara dökemedikleri konularda da telefonla uyarıyorlar, tehdit ediyorlar. Bazen teşvikler oluşturabiliyorlar kendi kafalarına göre. Fakat bir ülkede sorunların çözülmesini istiyorsak, sorunların çözülmesi öncelikle ifade özgürlüğüyle başlar. Basın özgürlüğüyle başlar. Sivil toplumun ve meslek örgütlerinin e, bağımsız ve özgür bir şekilde kendilerini ifade etmeleriyle ancak sorunların çözümüne başlayabiliriz. Sorunları konuşmanın yas- yasak olduğu, eleştirileri ifade etmenin yasak olduğu, eleştirel yayın çizgisi izleyen kuruluşların sürekli ceza gördüğü bir ülke sadece demokrasinin ve ifade özgürlüğünün iyi işlemediği bir ülke olarak kalmaz. Aynı zamanda hiçbir sorununu çözemeyen bir ülke olur. Çünkü önce sorunları konuşmanız lazım ki çözüm üretin. Önce teşhis, hastalığı teşhis edin ki tedavi aşamasına geçebilin. Bu kabul edilebilecek bir şey değil.
E, bu ikinci sorunuza gelince tabii ki bu her siyasi partinin kendi e, hür, bağımsız e, kararıdır. Siyasi partiler arasındaki işbirliklerinin farklı boyutları olabilir. Bu işbirliğinin boyutu bazen ittifak, bazen seçim sonrası koalisyon şeklinde olabilir. E, bu demokrasinin özgürlükler içerisinde değerlendirmesi gereken bir husustur. Ama biz kendi adımıza, Deva Partisi adına söyleyeyim, bizim öyle bir üçüncü ittifakla ilgili herhangi bir partiyle herhangi bir görüşmemiz yok. Öyle bir çalışmamız da yok. Ee, onu ifade etmekte de fayda görüyorum kendi partimiz açısından. Buyurun.
K yirmi dört televizyonundan Vural Erişmiş. Biliyorsunuz ki bugün yirmi dört Ocak Dünya e, Uluslararası Eğitim Günü ve şu anda Türkiye'de devam eden bir Kürtçe seçmeli ders süreci var. Her iki genel başkan da bu Kürtçe seçmeli ders konusundaki görüşlerini e, almak isteriz.
Buyurun.
Kürtçe seçmeli ders konusunda e, eğer bir engel varsa engelin giderilmesi lazım. Yoksa insanlar bağımsız olarak herhangi bir yabancı dili, herhangi bir ana dili öğrenebilirler. E, o konuda eğitim de verilebilir. Bir engel varsa bu engellerin, bu engelin de kaldırılması gerekir.
Evet, yani bu topraklarda en çok konuşulan, en çok kullanılan ikinci dilin, bir ana dilinin e, böyle vesilelerle e, gündeme gelmesine gerçekten biz çok üzülüyoruz. Yani normal bir demokraside, işleyen bir demokraside bunların konu dahi olmaması lazım. Gereken neyse yapılması lazım. Zaten biz daha önce yaptığımız açıklamalarla son birkaç günde sosyal medya paylaşımlarımızda bu konudaki duruşumuzu çok açık, net e, ifade ettik. Buyurun. Kendinizi yine tanıtarak sorarsanız memnun olurum.
Eyüp Demir, Amerika'nın Sesi. Bugün Muharrem İnce'nin bir açıklaması oldu. Israrla vurgulu bir şekilde e, muhalefetin e, TOBB Genel Başkanı ile görüşüp ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı teklifi götürdüğüne dair bir e, yaklaşım oldu. Bu konuda ne düşünürsünüz? Bir de
Cumhurbaşkanlığı adaylığını?
e, TOBB Genel Başkanı'na götür. Rıfat, evet.
Hı.
Bir de e, Diyarbakır'da mitinginiz olacak, C H P'nin mitingi olacak. Bu konuda özel bir mesajınız olacak mı? Teşekkürler.
Ee, Sayın İnce'nin yaptığı açıklamayı bilmiyorum. Hangi haber kaynağına dayanıyor onu da bilmiyorum. Herhangi bir bilgim yok. Ee, dolayısıyla yorum yapma şansım da yok. Çünkü böyle bir olay da yok. Ee, ikincisi evet, e, Diyarbakır'a gideceğim. Ee, ayın yirmi yedisinde gideceğim Diyarbakır'a. Diyarbakırlılara buradan selam e, gönderiyorum. Ee, şuna kesinlikle inanıyorum. Bu ülkeye demokrasi gelecekse, bu ülkede demokrasi olacaksa, bu ülkede herkes kimliğinden ötürü ötekileştirilmeyecekse, inancından ötürü ötekileştirilmeyecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer. Diyarbakırlara bunu anlatacağım, bunu söyleyeceğim. Düşüncelerimi aktaracağım. Onların, onların sorularını da ayrıca büyük bir samimiyetle yanıtlayacağım.
Evet, başka sorusu olan buyurun.
Bekir Mert, Bengü Türk Televizyonu. Efendim sorum Sayın Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'na olacak. Ee, H D P'nin içinde bulunduğu üçüncü ittifak konusuna değinmişsiniz. Bu konuyu biraz açar mısınız efendim? H D P'nin içinde olduğu ayrı bir üçüncü ittifak konusu.
Arkadaşlar, üçüncü ittifakı siz nasıl okuduysanız gazetelerden ben de öyle okudum.
Son açıklamalarınız.
Yani üçüncü ittifak kurulabilir mi? Kurulabilir tabii. Yani biz kurulmasın diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ayrıca kurulursa bunun demokrasi açısından da önemli bir açılım olduğunu da söyledim. Yani bir üçüncü ittifak olur. Ne bileyim bir dördüncü ittifak olur. Bilemiyoruz tabii. Ama işin özü şu, işin özü şu. Demokrasiyi büyütme konusunda bizler, Sayın Genel Başkan, biz elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Yani bu ülkede gerçek anlamda demokrasi olmalı. Bu ülkede gerçek anlamda insanlar düşüncelerini özgürce ifade edebilmeli. Gerçek anlamda bu ülkede gazeteciler yazı yazabilmeli. Attığı tweet dolayısıyla bir kişinin sabahın köründe evi basılmamalı. Bütün bunları düşünüyoruz ama dediğim gibi üçüncü ittifak ne olur? Bir araya gelirler mi? Anlaşırlar mı? Anlaşamazlar mı? Bilemem ama demokrasi varsa, ittifak kurmak istiyorlarsa elbette kurulmalı ve biz de ona saygı göstermeliyiz. C H P olarak görüşümüz bu.
Evet, herhalde başka soru yok, göremiyorum. Evet, tekrar teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.